Derbi İtalyano'nun yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün keyifsiz bir Milanistalar olarak, çünkü Inter Milan karşısında ne yazık ki kupada ağır bir yenilgi aldı Milan. Ee, Murat da herhalde Inter'i tebrik etmek için lacivert giyindi. Buradan biz de Interlileri tebrik edelim. Ee, hoş geldin Murat. Nasılsın?
Hoş bulduk. Vallahi hocam kötüyüz. Bu sene biraz iyiydik yani. Derbilerde, büyük maçlarda hep kazanan, kaybetmeyen bir Milan vardı ama maalesef buraya kadarmış. Normalde bugün Erol da olacaktı. Onları da tebrik etmek lazım. Yani Inter hak ettiği bir galibiyeti aldı.
Kesinlikle öyle. İyi oynadılar. Güzel goller attılar. Milan hani bir yirmi dakika dışında çok fazla oyun oynayamadı maçta gerçekten de. Maç zaten golle başladı. Inter'in Lautaro'nun golüyle öne geçti. Bir yirmi beşten sonra Milan biraz dengeledi oyunu. üç dört tane güzel pozisyonlar da buldu. Net pozisyonlar da vardı. Leao'nun kaçırdığı var. dört kornerden duran toptan dönen pozisyon var. Tonali'nin vurup Giroud'un çarptan topu var. Sonra bir tane de çizgiden Kessie'nin topunu Skriniar'ın çıkarması var. Tehlikeli pozisyonlar buldu. Tamam işte orada o üç dört çok tehlikeli pozisyondan gol çıkaramadıktan sonra klasik futbol kuralıdır bilirsiniz ki atamayana atarlar. Inter çıktı. İkinci golü şak diye attı Lautaro ile farkı ikiye çıkardı. Zaten orada artık maç koptu gibi oldu. İlk yarı öyle bitti. İkinci yarıda böyle hani oyuncu değişikliğe tutunmaya çalışsa da Bennacer şık bir golü offside nedeniyle sayılmayınca orada belki bir şeyler değişebilecekti. Ama o da olmayınca kırılganlıkla Inter üçüncü golü de buldu. Gosens'le birlikte ve farkı üçe çıkarıp çok rahat bir galibiyet aldı. Kadrolara baktığında Inter aslında klasik kadrosuyla çıktı. Bence bu Inter'in benim en büyük artısı olarak gördüğüm bir özellik. Oturmuş bir kadro yapısı var. Ama Milan'da herhalde, bilmiyorum katılır mısın Murat? on maç aynı on bir ile çıktığı yoktur diye düşünüyorum. Yani üst üste on maç demiyorum bak. Yani bu sezon on maç aynı on bir ile çıkmamıştır. beş maçta çıkmamıştır. İlla ki bir kişi, iki kişi değişmiştir diye düşünüyorum.
beş çıkmıştır hocam, beş olmuştur.
Vallahi üçte dörtte kalmıştır diye düşünüyorum. beşi geçmemiştir ama yani yediyi sekizi bulmamıştır.
Yok, bazı maçlar, ben bazı öyle sekiz dokuz kere çıktı ya.
Yok.
Bana öyle geliyor.
Bakmak lazım. İlla biri değişti çünkü yani. Maçı sonra geçeriz de. Bu Saelemaekers tercihini doğru buluyor musun? Yani çünkü bu orta saha üçlüsüyle Saelemaekers'i başlamak bayağı Inter'e gel biz savunma yapacağız demek gibi bir şey değil mi? Geçen maçta da bunu konuştuk çünkü.
Gerçekten çok muhafazakar. Eğer bir maçta bir taktik denediği bir şey tutuyorsa diğer maç onu kesinlikle deniyor. Son maçta baktım Messias ikinci yarı girdi. İyi oynadı. Tamam dedi. Ben diğer maçta yine aynısını yapayım. Messias ikinci yarı alayım dedi. Ben ona, ona yöneliyorum. Yoksa Saelemaekers oynaması çok büyük saçmalık gibi geldi bana. Inter maçında yapmıştı ilk kupa maçında. Ligde diğer ikinci yarı girip oyunu kazandırınca yine kesti. Yine ikinci yarı aynı dakikalarda aldı aşağı yukarı. Yani bir şey tutuyorsa aynısını devamlı yaptırıyor.
Ama işte Saelemaekers tutmuyor. İkinci yarı kurtarırız riski de almak da biraz e, ağır geldi maçta en azından. Zaten spikerlerin de çok bir tadımız yoktu. Malum e, maç yayından önce de konuştuk. İşte Tomori'yi as stoperlerden saymaması, Perisic'e kanat forvet demesi. Yani evet Perisic ofansif bir oyuncuydu ama sonuç olarak Inter'de kanat bek oynuyor ve kanat bek oynayan bir oyuncunun da savunmaya gelmesi gayet normal ama ilginç de olsa hani onlar da zaten tadı kaçırdı. Maçta herhalde tek güzel şey Bennacer'in golüydü. E, o da iptal edildi. O da ne yazık ki yani iki kere böyle bir gol iptal edilmişse ikisi de benim desteklediğim takımları oldu. Bir Beşiktaş'ın Hatayspor maçı tam olarak aynı tarz bir gol iptal edildi. Mehmet Topal'ın golü Montero aktif offside'dı, pasif offside'dı diye iptal edildi. VAR'a çağrıldı. Yine ben Milanlı olarak yine bu sefer de Milan desteklerken Bennacer'in golü Kalulu'nun durumu nedeniyle sayıldı. Dedim herhalde bu ben çektim yani bunu. Başka bir açıklaması da yok. Ee, peki maçı nasıl değerlendirdin? Yani bir on beş yirmi dakika dışında Milan sence oynayabildiği bölüm oldu mu?
Yani maçın bence kritik anı maçın baştaki goldü. Maçın Milan'a kopmasını sağlayan ikinci goldü. Milan'ın sayılmayan goldü Milan tutunamamasını sağladı. Milan tamamen maça baştan önceki basın olsa da baktığımızda Inter'i oynatmamak üzere çıktı. Brozovic'i Kessie'yle tutacağız falan böyle bir açıklama vardı. Milan gerçekten Inter'i oynatmayacak kendi oynamayı unuttu. Ve maçın başında ilk gol deyince maç zaten planları iptal oldu. Maç başladığı gibi bitti, bitti yani. Maçın başında bitti maç. Yani ben direkt maç aslında Pioli yazıyorum. İtalya maçı vardı üç sıfırlık Euro iki bin yirmi. Türkiye oynamayı unutmuştu. Milan'da hani oynamayı düşünseydi bence başın maçında daha tehlikeli olabilirdi. Yani gol yiyince Milan'ın bütün planları çöpe gitti. Bir de
Giroud'un çevirdiği maçı hatırlarsın. Onunla aynı on bir çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Gene Saelemaekers'le başlamıştı diye hatırlıyorum. Zaten orta sahası da böyleydi. Diaz sonradan oyuna sokmuştu. Oradaki galibiyet yanılttı ama şunu düşünemediler mi nedir? Yani o maçta ilk yarıda Inter farka gidebilecekken gidemediği için çevirdik aslında. Yani Inter ikinci gol alsa belki Milan yine çeviremeyecekti. Bunu göz göre göre bu riski nasıl aldılar anlamadım.
bu sefer bir olmadı, iki olmadı, üçüncüde fena patladık. Gerçekten hepimizin de keyfini kaçırdı.
Ya maçın yorumları hakkında şunu söyleyeyim. Daha spikerler hakkında. Yani Milan Katedral projesi kaldıralı neredeyse iki ay oldu. Ama Milano Belediyesi tarafından iptal edildi. Şu an yeni yere bakılıyor ama ondan haberleri yok. Tomori ile Kalulu son yedi maçta gol yememişler. Hep oynuyorlar. Aslomen ikisi de yok diyor. Romagnoli en son herhalde bir yıl önce üç dört maç oynadı maç. Kjaer sakatları zaten çok oldu. Yani bilmiyorum, formsuzlar diyor bu iki adama. Bu iki adam yedi maçtır gol yemiyor.
Peki niye Milan savunmada bu kadar dağınık?
Ama
Net bir görüntü çizemediler. Gollere bakıyorsun. Yani Inter takır takır oynayarak geldi. Paylaşım desen yok. Alan savunması desen yok. Bu kadar uşak kaldılar. Neden sence yani?
yani şimdi maçın başındaki golde Tomori biraz rakibi tutamadı ve Lautaro da gerçekten çok kaliteli bir vuruş yaptı. Milan bu maça gol yememe üzerine çıkıp daha sonra ilk on beş dakika kapanıp daha sonra oynamayı düşündü gibi geldi bana. Ama işte maçın başında bir gol tüm takımdan moralleri dağıttı. Milan'ı oyundan kopardı. Diyorum ya, maçın kırılma noktası maçın baştaki gol oldu bir anda. Yani biraz ona bağlıyorum. Çünkü taktik plan hep orada. Ondan sonra bitti yani. Milan çözüldü tamamen. İkinci gol yine bir hata. Ve farkındaysanız bu gollerin de hep Tomori'nin bir eksikliği vardı. Tomori'nin ben Milan kariyerinde bu kadar kötü bir maçını hiç hatırlamıyorum. Kusursuzdu. Birinci golde Lautaro'yu boş bıraktı. İkinci golde offside şey yapınca kaçırdı. Üçüncü golde ben pozisyonda bile göremedim kendisini. Neredeydi acaba? Ve maçın sonuna doğru artık Tomori sinirlenip rakibe tekme atmaya başladı yani.
Inter'i nasıl buldun? Inter'i nasıl değerlendirirsin?
Inter ya iyiydi yani gerçekten de önceki kazanamadığı maçların hırsını çıkarmaya gitmiş. Bizim Pioli de buna güzel bir alan ayarladı. Inter iyiydi yani. Inter Leao'yu durdurmak için Darmian oynatıyor. Daha savunmacı, daha pres, daha ileri çıkan bir oyuncu normalde. O önlemleri hiç alamadık. Yani Kessie ile Brozovic'i durdurmak bilmiyorum. Yapamadı. Beşe, baş, bu sefer olmadı işte. Başarılı olmadı ama sonuçta böyle oldu.
Abi Milan işte önlem almış ya, sana Merkez oynatmış. Daha ne istiyorsun? <laughs> Sence Inter'de en iyi oyuncu kimdi?
Ne diyeyim yani. Inter'in oyuncu kuşkusuz şey.
Tabii golü atan Lautaro sayılır da onun işte göze çarpan.
Oynuyor. Lautaro ve şey. Gözüme çarpan Barella bu senenin başından beri formsuzdu. Bu maçta biraz toparlandıydı yani. Inter için çok kritik bir oyuncu Barella.
Peki ikinci yarıda değişiklikleri nasıl buldun? Tonali'nin çıkması bana garip geldi. Kessie'nin çıkmasını daha çok bekliyordum Tonali'nin çıkmasındansa.
Benim çizgim o.
Calabria ne çok mu yoruldu, çıktı Gabbia girdi. üç sıfırdan sonra Lazetic'i sokup ilk maçı Lazetic'in niye böyle bir maç olsun? Ben olsam Bakayoko'yu alırım. Ne olacak ki üç sıfırdan sonra oyuncu dinlendirmekse amaç. Yani Lazetic'in ilk maçı böyle kötü bir maç olarak akıllarda kalmasın, oyuncunun zihninde de motive olacağı bir maç olsun diye düşünürdüm ben.
Yani Lazetic konusunda haklı olabilirsin ama sonra çok fazla etkilenmez. Yani zaten seksen yedide mi ne girdi? Çok son dakikalarda girdi.
En azından biraz takım içinde bir görünsün diye şey yapıldı bence. İlk yarı bittiğinde ben direkt yazdım. Tonali'yi oyundan çıkarmamız lazım. Bennacer ön plana çıkmasın. Kessie de fizik gücü için kalmalı diyordum. Dediklerimi yaptı.
Kessie de yoktu ki abi sahada.
Yani Tonali de yoktu ki. Tonali bu son zamanlarda çok da iyi değil ya.
Ama Tonali bir şeyler vaat ediyor. Yapabileceği yeteneği var. Kessie de o da yok. Yani Kessie kötüyse kötü o maçta. Ekstra sonradan toparlayamıyor.
Yani hocam vallahi çok da bir fark olacağını zannetmiyorum ben.
Bennacer çıktı yani.
Ya Milan'ın Milan'ın kazanması gereken şey ben mesela o maçı daha ön plana çıkarmak ve hani bizim bunu yapmamız lazımdı.
En anlamlayamadığım değişikliklerden.
Ben şahsen onu ikinci golden sonra gol attı sayılmadı. Üçüncü golün sonra çıkarıp dinlenmeye aldı. Ya o hamlesi doğru gibi geldi. Çünkü zaten üç sıfırdan maç dönmez ama yapacak da bir şey yok yani. Aslında Inter daha iyi olan taraftı. Hakem de sayılmayan golümüz çok etkiliydi aslında. O golü saysa Milan geri dönüş yapabilir. Çünkü iki ikide Milan çıkacaktı o sefer.
Kupa finali hakkında ne düşünüyorsun peki? Juventus'la eşleşti Inter.
Juventus kazanır.
Nasıl bir maç bekliyorsun?
Çıkıcı. Allegri yani. Allegri kapatır. Bu sefer Inter'de kaybetmemek için şey yapacaktır muhtemelen. Yani ki bence bu iş biraz da bize yarayacak. Çünkü o maçtan hemen sonra bir de Inter'in Cagliari maçı var. Salernitana kazanmasıyla beraber Cagliari'nin küme düşme durumuna yaklaştı. O yüzden o maçta bir takılmasını bekleyeceğiz.
Tribünlerin pankartları vardı. Görmüşsündür. Inter tarafta, Inter tarafı e, şeytanı yiyen bir yılan çizmişler. Öyle bir koreografi yaptılar. Milan'da nostaljik formayla oluşturulan bir koreografi yaptı. Stat tam kapasite doluydu. Tribünler ahenkliydi. Ama gülen taraf maviler oldu. Tribün bazında nasıl değerlendirilsin?
Yani statları böyle dolu görmeyi özlemişiz. Bunu genelde Milan maçında görüyoruz biz de. Diğer takım Inter'de falan bunlar çok kolay kolay göremiyor. Genelde altmış bini geçemiyor onlar.
Keşke oyun da olarak da eşlik edebilseydi sahadaki futbolcu.
İşte
Yani çekişmeli bir maç olsaydı. Yani gerekirse yine Inter kazansaydı ama en azından herkese zevk veren bir maç olsaydı keşke.
evet. Eşlik edememiz durumumuz bence bir Pioli, iki de hakeme bağlar da. Bence Inter'de de bize bir teşekkür etsinler. Bizim sayemizde statları bir dolmuş oldu. Bizim maçlar. Yani maçlar da bizim maçlar doluyor yani. Olay orada. Kötü bir mağlubiyet aldık. Şimdi yani tek umut ettiğim şey bu moral bozukluğuyla Lazio'ya takılmayız inşallah.
Güzel bağladın. Bu ligin finaline nasıl yansıyacak? Son beş maçta nasıl Milan göreceğiz?
Her maç final. Her maçta ciddi bir maç. Tamam, Lazio ve Roma maçları genelde son yıllarda kolay geçiyor gibi diyoruz ama yine de belli olmaz. Bunlar ciddi takımlar ve Lazio da biraz formda geliyor. Yani son maçta beraber kalırlar. Savunmada sağlam durursa Milan o maçı kazanır gibi geliyor ama benim korkum açıkçası Milan ve Inter ikisi de biraz kırılgan bir yapıları var. Şimdi Inter gaza gelip Milan moral bozukluğuyla puan kaybederse ki bu bence çok oldukça muhtemel bir durum. İnşallah yaşanmaz.
Peki Lazio maçıyla ilgili söyleyeceğin, ekleyeceğin bir şeyler var mı?
Milan gol mü atamaz, yüzde doksan dokuz kazanamaz, sıfır sıfır biter.
<laughs> Güzel mesajlarını aldık diyelim. Ee, o zaman e, söyleyeceğim bir şey yoksa yavaş yavaş kapatalım.
Anlayalım. Ee, yani seninle bir yayın yapmak güzel. Her hafta seni görmek güzel. Aşağı yukarı iki üç hafta sonra da İstanbul'dayız. Artık beraber güzel bir şeyler yaparız yine.
Görüşürüz, görüşürüz. Bu da doksan dokuzuncu bölüm. Ee, İtalya futbolunu takip etmeyi, abone olmayı, videolarını izlemeyi ve izlettirmeyi, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ve yüzüncü videomuzda hemen arkasından sizlerle birlikte olacak bir bu yolculuğu size aktarmaya çalışacağız. Ee, bizi takip etmeyi ve çevrenize de yaymayı sürdürün efendim.
Yani burada çok güzel bir emek var.
Bir şey diyordum.
Ha. Yani burada çok güzel bir emek var. Şahsen ben kendim ikinci bölümden beri katıldım. Aşağı yukarı ben katıldıktan sonra doksan sekiz bölüm oldu. Ve yani e, her hafta kendi yayını olsun, seni izleyenler olsun, burada arka planda Mert'in olsun, diğer arkadaşların verdiği emekler olsun. Gerçekten çok güzel bir ortam var. Hani Milan bir aile, biz de burada aile gibi olduk. Bazen hanım bana kızıyor yani niye Mert'le konuştuğun kadar benimle konuşmuyorsun diye.
<laughs>
Yani cidden e, Milan aşkımız, İtalya futbolu tutkumuz. Sizleri seviyoruz, sizler de bizi seversiniz. Ne mutlu bize.
Umarım bu ailemiz büyüyerek burada devam eder dileyelim. Daha güzel çekişmeli maçlarda, derbilerde görüşünceye dek bizi ve İtalya futbolunu takip etmeyi sürdürün efendim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.